Son eleme turuna da ulaştık. Bir üst düzeye çıkmak, devlere bir adım daha yaklaşmak isteyen her kulüp için kritik bir an.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
İki tarafında iyi bir performansı ihtiyacı olan bugün de taraftarlar takımlarının gücüne güç katmak için bir arada. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Neymar. Gol şansı. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Risk aldı ama kaleci için tehdit oluşturmayı başaramadı.
Messi. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Gerrard. David topu uzaklaştırmayı başarıyor. Çeyrek saati geride bıraktık. Türkiye henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Uzaklaştırmayı başardı. Topu bekletmeden geri aldılar. Alexander Arnold. Kontratak şansları var. İleriye doğru güzel bir ara pas. Kurtulmayı başardı. Del Piero. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Costacurta. Can sıkıcı bir durum. Rummenigge. İyi vurdu. Top boşta. Karar köşe vuruşu. Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Ve topu kaptırdı. Olmadı. Topu kaptırıyor. Harika bir pas. Rummenigge. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Soldan güzel koştu. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Orta geldi. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Karşı atak gelir mi? Müthiş Cruyff. Sneijder. David Villa. Değerli bir fırsat. Vites yükseltiyor. Hakem devam diyor.
There will be 1 minute added time.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0.
Substitution on the field, number 24, number 11, Neymar.
Yeniden birlikteyiz.
Coming on the field, number 4, Mohamed Salah.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik. İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Number 29, Barcola.
Sert bir şut geliyor. Karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilirdi ama maalesef kontratağa başlatabilecek mi? Ve atakları şimdilik sona erdi. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Barcola ve müdahale geldi. Baresi. Türkiye topu tekrar alıyor. Sola doğru bir top. Şuta çeviriyor. İşte bu. Ve bu formayla 10. golünü atıyor. Enfes bir gol. Ustaca bir dokunuş.
The attendance for this match was 71,649.
Şiir gibi resmen, değil mi? Topun en doğru yerine en doğru açıyla vurması inanılmaz.
Türkiye öne geçiyor. Çok değerli bir gol. Ve top takıma geri dönüyor. Uzaklardan deniyor. Bir anlığına zaman dondu. Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Substitution on the field, number 8, number 17, Karl-Heinz Rummenigge, number 10, Messi.
Rakip takımdan bir adım önde olabilmek için yapılan bir değişiklik gibi duruyor. Avantajı korumak istiyorlar. Mantıklı.
Coming on the field, number 16, number 9, Erling Haaland, number 22, Johan Cruyff.
Güzel okudu. Sola yolluyor.
Substitution in progress.
Bale. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Çok yerinde bir müdahale oldu. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var.
Gerrard, Barcola. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Alexander Arnold hedefini bulamadı. Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi. Güzel okudu.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
2 added minutes has been indicated.
Yükseklere çıkıyor ve topu ağlara yolluyor. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Alan yok mu? Sorun. Maç sona eriyor. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardı.
And we come to you now with a
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Maç başladı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Rummenigge, Gullit, Gullit! Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kafa deniyor. Kafa denedi ama olmadı. Taç kullanacaklar. Enfes bir savunma izliyoruz. Güçlü ve etkili. Ortaya doğru oynuyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Barış Alper Yılmaz. Ve top kaleciye gidiyor. Golsüz eşitlik devam ediyor. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Topu bekletmeden geri aldılar. Yani bu da bir seçenek. Güzel yakaladı. Bastoni. Top hakimiyeti dersi veriyorlar. Bale. David ön sezilerini devreye sokuyor. Kluivert ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. İleri doğru Beckham. Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Gullit. Müdahale hiç gecikmedi. Ve pasa müdahale geldi.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Büyük şans. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta 1-0'lık skor var.
There will be 1 minute added time.
Başarılı hakimiyet. Kluivert. Müthiş bir çalım. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Geriye düşmüş olabilirler ama gelen atakları soğukkanlılıkla karşılayıp ikinci golü yemeden kendi oyunlarını sahaya yansıtırlarsa işleri tersine çevirebilirler. Bunu yapabilecek güce ve kaliteye sahip olduklarını hepimiz biliyoruz.
Türkiye ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Beckham. Çok yerinde bir müdahale oldu. Arda arda enfes paslar.
The attendance for this match was 71,649.
David uzaklaştırıyor. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Del Piero. Del Piero. Topu geri almak için tekrar denedi. Çok az farkla. Barış Alper Yılmaz. Beckham. Mbappe. Kluivert. Çok önemli bir müdahale. Uzaklaştırmayı başardı. Alexander Arnold. Salah. İşini güvenceye almak istiyor.
Beckham. Aradan bir pas. Dönüp geri atmayı seçti. Barış Alper, Barış Alper Yılmaz. Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Kaleci çok sakin, çok dikkatli. Maçın kaderini belirleyen bir an izlemiş olabiliriz.
Substitution for Turkey, number 23, Del Piero.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number 20, Karl-Heinz Rummenigge. Number 17, Bale.
Beckham kısa oynamayı deniyor.
Number 10, Gullit.
Alexander Arnold bitirebilecek mi?
Number 3, Matthäus. Coming on the field, number 21, Didier Drogba.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Number 18, Baggio.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Number 22, Johan Cruyff. Number 2, Seedorf. Number 11, Bellingham.
Can sıkıcı bir durum. Çok güzel okudu.
Substitutions taking place.
Salah. Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. Top açıkta kalıyor. İşte şans. Ve top kontrolden çıkıyor. Salah offside pozisyonunda.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Substitution in progress.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Hemen müdahale etti. Lee Kangin ve müdahale geldi. Ruben Dias topu uzaklaştırıyor.
2 added minutes has been indicated.
Kluivert tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Güzel bir pas geldi. Geçmeyi başardı. Maç sona eriyor. Türkiye kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın.